Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin. Ee, bugün sizinle Scooby Doo ipleriyle nasıl e, böyle bu şekilde dönerek giden bir e, süs yapacağınızı göstereceğim. Şimdi e, geçen bölüm, bundan önceki bölümü izlediyseniz e, Scooby Doo ipleriyle kareli nasıl kareli şey yapacağınızı göstermiştim. Ee, onda nasıl başlanıl, e, Scooby Doo iplerine nasıl başlanacağını göstermiştim. O videoyu izleyip bakabilirsiniz. <clears throat> Şimdi e, geçen videomuzda bunu alıp karşısındaki yere atıyorduk. Ama bunda e, bunda ise çaprazındaki bölgeye atacağız. Yani şu bölgeye. Oraya koyuyoruz. Böyle bir çember oluyor. Ve bu beyazı da diğer boşluğa koyuyoruz. Şöyle çaprazındaki. Şimdi yine e, diğer kareli olduğu gibi bunda da arkadakinden geçiriyoruz. E, bir dakika. Şu şekilde aldık bunu. Arkadaki bu olduğu için bir dakika şöyle göstereyim. Şu arkada olduğu için bundan geçireceğiz. Şöyle. Tamam. Şimdi diğer tarafından. Ee, diğerini de diğer e, çemberden geçiriyoruz. Ve hep tutup hepsini çekiyoruz. Sonra beyazı beyazı, yeşili yeşili. Böyle çekince e, fark edersiniz zaten yaparken dönüyor. Bir de bunun bitmiş halini görelim. Bitmiş hali de ilk başta gösterdiğim gibi bu. Şurada gördüğünüz gibi böyle dönerek gidiyor. Ee, ben de şurası koptuğu için anahtarlığımı takamadım. Şu kısım koptu vardı mı? Yanlışlıkla. Ee, arkadaşlar bu böyle ipler böyle fazla kaldığında ya az bir şey kalacak şekilde. Eğer böyle gözünüze batıyorsa e, tamamen kesebilirsiniz. Bunu keserken makasla kolaylıkla kesebilirsiniz. Çünkü e, yoksa bunlardan bazı böyle uzun, kimisi kısa falan öyle kalıyor. O yüzden böyle kesmenizi tavsiye ederim. Yani, e, tamamen kesseniz daha da iyi olur. Dibine kadar. Ama o zaman da açılma tehlikesi, açılma gibi bir şey oluyor. Neyse.
Bu videomuzda bu kadardı. Ee, isterseniz bir tane daha e, şey örnek göstereyim bu yuvarlakta. Ee, ya ya beyaz ya, ya yeşil fark etmez ama iki ikisinde de aynı ip. Yani beyazı seçiyorsanız iki beyazı da, yeşil seçiyorsanız iki yeşil de. Şimdi deminki gibi çaprazında, sol çaprazında şöyle bunun tarafından baktığımızda böyle sol taraf burası ve çaprazı da burası olduğuna göre buraya koyuyoruz ve çember oluşturuyoruz. Evet, şunu da böyle yapıyoruz. Ardından şöyle baktığımızda bu arkada olduğu için bundan geçiriyoruz ve bundan da geçiriyoruz. Evet, hepsini tutuyoruz. Çekiyoruz ve beyaz, beyaz, yeşil, yeşil, beyaz, beyaz, yeşil, yeşil böyle çekiyoruz. Ve görüyor musunuz bilmiyorum ama dönmeye başladı bile. Ee, neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.